Evet. Çok çalıştım o günler. Pek gelemedim. Oysa daha gezilecek yer çok.
Zaman az.
Yazık. Hep aynı dert.
Öğrendik yapmasını, korkacak bir şey yok artık.
Islanacaksınız.
Hı.
Sileceklerin arasından görmüştüm sizi, vasıta arıyordunuz. Bugünkü gibi yağmur vardı o günde.
Yağmuru severim, rahmet der babam.
Rahmet? Evet. İlk ben de o gün rahmet demiştim. Acı da verse rahmet.
Nereye gider?
Arkadaşına filan, hı?
Kimseyi bilmez, tanıştırmadım. En iyisi siz onu alıp götürün.
En iyisi siz kızı rahat bırakın.
Neredeydin kızım?
Biraz gezdim hala.
Halit beklemiş seni fakülte önünde.
Beklemiş mi? Ah, görmedim.
Nilüfer!
Buyurun bey baba. Müsaade ederseniz ben odama gideyim.
Şunun bir güzel kulağını çekmeli.
Lüzumu yok. Alır gideriz. Hem de şimdi. Ben uçakta yer ayırtırım.
Yahu hiçbirinizin bir şeyden anladığı yok. Taze bir çiçek bu, daha yeni açıyor. Farkında değil açıkçası. Ama onu koparıp içinde su olmayan altın bir vazoya koyacağınızı hissediyor. Varmayın üstüne yahu!
Pardüsüyü getiren şoför olacak bu, öyle mi? Sen delirmişsin kızım.
Ben fena bir şey yapmadım.
Fenalığın ne olduğunu ne bilirsin sen? Bizi rezil mi edeceksin bir şoförle?
Hazırlan, hemen gidiyoruz. Seni aklı başında bir kız sanırdım. Bu gidişle her şeyi berbat edeceksin.
Şartnameye aynen uymak lazım ama ben onun da çaresine bakacağım, merak etmeyin.
Kat'i ihaleyi yaptıktan sonra ben bankayla konuşurum, müdür söz verdi.
Her şeyden evvel Ramiz Bey'i bertaraf etmek lazım.
O iş benim, onu bana bırak.
Babam Ankara'dan iyi haberler var dedi.
Öyle mi? Ben de Ankara'ya gitmek isterdim ama fabrikanın işlerini bitirmeden...
Siz merak etmeyin, babam işi halletmiştir. Faiz nispetini arttırmadan bu işi kapatmak lazım.
Bana kalırsa mensucatçıların müşteriler bonasına güvenmek pek sağlam iş değil. Güç birliği yaparak fabrikayı daha uygun bir fiyata kapatabiliriz.
Pamuğa bağlı bu.
Dikkat dikkat! Türk Hava Yolları'nın yüz yedi sefer numaralı uçağıyla İzmir'e gidecek yolcular. Lütfen biniş kartlarınızla uçağa. Teşekkür ederiz.